Evet arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. X100 analizi yapalım arkadaşlar. BIST 100'ün analizini. Şimdi zaten hafta sonu yapmış olduğumuz çalışmada bir yükselen üçgen formasyonundan ve harmonik formasyondan bahsetmiştik. Şimdi bugün neler oldu? Hep birlikte görelim. Şöyle ki zaten şu yukarıdan aşağı doğru gelen bir ne vardı arkadaşlar? Evet, şöyle paralel bir trend çizgisi attığımızda şurada gördüğünüz gibi direncin kırıldığını şu noktada görmüştük arkadaşlar. Şuraya dokunuş yaparak pullback yaptığını söylemiştik. Bu sarı çizginin altı artık bizim için stop noktası olarak kabul edileceğini söylemiştik. Birinci stop noktamız aslında şimdi bahsedeceğimiz noktanın altındaki stop noktası sarı çizgi olacaktır arkadaşlar. Diğer dikkat etmiş olduğumuz trend ise arkadaşlar şurada bulunan, evet şöyle yapalım. Bu da yükselen bir trend zaten. Evet. Alttan gelen bir destek çizgisinin olduğunu bahsetmiştik. Şimdi bu alttan gelen trend çizgisi destek olarak kabul edilen, şunun rengini değiştirelim. Daha net olsun. Renklerle hitap edelim. Evet. Sarı çizgi burada ikinci destek çizgimiz olacak. Birinci destek çizgimiz ise 99.300 olarak görülmekte arkadaşlar. Burada dikkat edilecek husus 99.381 altına gelip gelmeyeceğidir. Ta ki kırılması durumunda tabii ki sarı çizginin konuşulması doğal olabilir. Bir de BIST'te oluşan, zaten bunu şöyle bir hafta sonu yapmış olduğumuz analizde belirtmiştik. Ne dedik arkadaşlar? Yükselen bir üçgen formasyonun oluşabilmesi için şuradaki oluşan dipten gelen bir yükselen trend, üstlerde bulunan dokunuşlar olması gerektiğini söylemiştik. Şimdi dikkatli bakacak olursanız eğer şöyle daha da yakınlaştırmak istiyorum. Bugün biz ne yaptı arkadaşlar? Şu birinci noktamız burasıydı. İkinci nokta da burasıydı. Ve buraya yine bir dokunuş yaptık. Bu aslında bizim için çok olumlu bir hareket. BIST'in mor çizgiye kadar çekilmesi de olumlu olarak karşılanabilir. Buradan dönmek koşulu ile arkadaşlar. Tabii ki mor çizgiye çekilme yapmaya da bilir. Buradan sarı çizginin şöyle yapalım. Bunu da rengini değiştirelim. Bunu da beyaz yapalım. Beyaz çizginin üstüne atması durumunda arkadaşlar benim beklentim hem şurada oluşan şöyle belirtecek olursak arkadaşlar. Evet. Fincan ve kulbu olarak adlandırabiliriz. İkinci formasyon olarak da ne demiştik? Yükselen üçgen formasyonu adını verebiliriz arkadaşlar. Önemli olan burada bizim için beyaz çizginin yukarı yönlü kırılıp kırılmayacağı, mor çizgiye dokunuş yapıp altına sarkıp sarkmayacağıdır arkadaşlar. Mor çizginin kırılmasıyla birlikte yükselen üçgen formasyonunun bozulacağı anlamına gelir. Çünkü şekil olarak bozulacaktır. Formasyon olarak da bozulacaktır arkadaşlar. Umarım temennimiz bu mor çizginin aşağı yönlü kırılmamasıdır. Ya da işte dediğim gibi daha da olumlu şeyler konuşacak olursak beyaz çizginin üzerine atmamız çok daha şık bir hareket olacağını düşünüyorum. Burada olumsuz bir durum görülmemekte. Mor çizgiye kadar, en azından mor çizgiye kadar bir düzeltme söz konusu olabilir mi? Evet, olabilir. Dediğim gibi benim için artık önemli olan destek çizgisi mor çizgidir. Burası da arkadaşlar örneğin çarşamba günüki 99.800 olarak görülmekte. Bu gün geçtikçe ilerleyecektir. Çünkü yukarıya doğru bir trend çizgisi olduğu için değişecektir. Ama direnç noktamız sabit kalacaktır. Çünkü yatay bir direnç noktamız var. 102.300 üstünde bu direnç noktası kırılacaktır ve yükselen üçgen formasyonu ya da dediğim gibi fincan kulp formasyonu konuşmamız gayet doğal olacaktır. Evet, anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Tamamen kendi şahsi düşüncelerimdir.
Yatırım tavsiyesi içermez. İyi akşamlar dilerim.